Esenyurt, Türkiye yüzyılını birlikte inşa etmeye hazır mıyız?
Esenyurt, Türkiye'nin en yoğun nüfusa sahip ilçesi olma yolunda ilerliyor. Sorunları da büyük, potansiyeli de.
Atatürk Mahallemizde 7-8 yıldır bu aşamada kalmış olan spor salonumuz tamamlayıp gençlerimize, bölge halkımıza altyapı faaliyetlerinde ve çeşitli müsabakalarda kullanılmak üzere yapılacak. Şimdiden hayırlı olsun.
Biz göreve başladığımız günden bu yana bir yılda büyük bir dönüşüm başlattık. Devraldığımız eksikleri giderdik, yarım kalan işleri tamamladık. Bugün Esenyurt, düzenin, hizmetin ve güvenin adresi. Eğitim, geleceğimizin temeli. 14 okulumuzun bakım ve onarımlarını yaparak öğrencilerimize modern eğitim alanları sunduk. Beşli Lise kampüsünü ise Milli Eğitim Bakanlığı'na tamamlanmak üzere devrettik. Yeni okul projeleriyle her mahalleye nitelikli eğitim alanı kazandırıyoruz. İlçemizin sağlık altyapısını güçlendirdik.
Esenyurt güzel ve güzellikler üreten bir şehir olmak üzere devam ediyor. Bugün açtığımız aile sağlık merkezinin hepimize faydalı olacağını düşünüyoruz.
İki yeni aile sağlığı merkezini tamamlayarak hizmete sunduk. 3 yeni 112 acil sağlık istasyonu kurduk, 9'unun yapımı sürüyor. Yenilenen Saadetdere ve Kıraç Termal Kür merkezleri ile hem tedavi hem dinlenme imkanı sağladık. Atıl kalan tesisleri yeniden halkın hizmetine açtık. 5 yıldır kapalı durumda olan Termal Kür ve Tedavi Merkezi, Vatan Kitap Kafe, Erguvan Kafe, Vitamin Kafe, Lavanta Emekli Evi ve Menekşe Engelsiz Kafe. Diğerleri de yolda. Hepsi Esenyurtluların sosyalleştiği, nefes aldığı yeni yaşam alanları haline geldi.
Kültürel yaşamı güçlendirdik. Kadın Sanat Merkezi ve Hanımeli Tasarım Merkezimizle üretken kadınlarımızın yanındayız. Belediyem sitelerde projemizle ilçemiz sınırları içerisinde bulunan yoğun nüfuslu sitelerde kültür ve sanat merkezleri açarak yaklaşık 2000 komşumuzu 17 ayrı branşta düzenlediğimiz kurslarla buluşturduk. Cemil Meriç Kütüphanesi'ni 7/24 açık, uyumayan kütüphane haline getirdik. Yaz şenlikleri, kültür turları ve aile zirvesi gibi etkinliklerle sosyal hayatı canlandırdık. İnancı ve dayanışmayı aynı çatı altında yaşatıyoruz. Yarım kalan Yeşilkent Camii'ni tamamladık. Yıldız Camii'ni tamamlıyoruz. Aksa Gençlik Merkezi'ni hizmete sunduk. Cemevlerimizi yenileyerek kültürümüzü yaşatan alanlar haline getirdik. Sporu hayatın bir parçası haline getirdik. Yenilenen kapalı yüzme havuzumuz haftalık 3000 kişiyi ağırlıyor. Yaz ve kış spor okullarımızda 33.000 sporcumuza ücretsiz eğitim veriyoruz. Esenyurt'u yeniden yeşertiyoruz. Mimar Sinan Millet Bahçesi'ni tamamladık, 7 yeni nefes bahçesi kazandırdık. 11 parkı yeniledik, 30 parkımızı kamera sistemiyle güvence altına aldık. Gülvadi Hayvan Bakım Evi ile can dostlarımıza sıcak bir yuva oluşturduk.
Esenyurt Temizlik Hareketi'ni başlatıyoruz. Tüm mahallelerimizden, tüm komşularımızdan bu işbirliğini bekliyoruz. Az kirletiyoruz, çok temizliyoruz.
Temizlik ve atık yönetiminde şeffaf ve hesap verilebilir bir sistem kurduk. Araç kiralama devrini bitirdik, kendi temizlik filomuzu kurduk. Sosyal belediyecilikte öncüyüz. Dışarıdan hizmet almaya son verdik. Aşevimizin kapasitesini artırarak günde 10.000 kişiye hizmet veriyoruz. 11 gündüz bakım evi ve kreşimizi yeniledik. 26.000 öğrencimize kırtasiye desteği sağladık. Altyapıdan ulaşıma her alanda çalıştık. Son Evler Kapalı Pazar ve Otoparkı'nı, Akçaburgaz Otoparkı'nı tamamladık. 382 noktada parke, 50.000 ton asfalt serimi gerçekleştirdik. Şehir artık daha düzenli, ulaşım daha konforlu. Kurumsal yapımızı güçlendirdik. Bilgi işlem ve güvenlik altyapımızı yeniledik. Gelir takibini dijitalleştirdik. Taşınmaz envanterimizi coğrafi bilgi sistemine aktardık. Personelimizin çalışma koşullarını iyileştirdik. Yeni dönemde çok daha fazlası geliyor.
Durmuş Döven İlkokulu, KYK Kız Öğrenci Yurdu, polis merkezleri, Saadetdere Mahalle Konağı ve Millet Kıraathaneleri ve emekli evleri inşa ediliyor. Ağız ve Diş Hastanesi, Kadın ve Çocuk Hastanesi, Yeni Kaymakamlık Binası, Adalet Sarayı, İlçe Emniyet Müdürlüğü ve Millet Bahçesi projeleri yolda. Bir yılda büyük bir dönüşüm. Esenyurt artık çalışıyor, gelişiyor, güzelleşiyor. Esenyurt'ta düzen var, güven var, umut var. Esenyurt'ta projelerle dolu dolu bir yıl.